Söz verdiğimiz gibi varsayım videosu çekiyoruz ve üstüne ne yapıyoruz?
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Manifest! Bugün söz verdiğim <coughs> varsayım videosu çekiyoruz ve üstüne ne yapıyoruz?
Bir şey diyeceğim.
Ne var?
Normal sorun.
Şimdi başlıyorum okumaya, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Sueda seni extrovert olarak adopte ne demekse? <laughs> Adopte etti. Olabilir biraz, evet. Olabilir. Çünkü ben içe dönük bir insanım biraz. Hoş geldin <laughs> hayatıma sevgilim.
Sevgilim. Sueda çok heyecanlı birisi. Ya genellikle çok heyecanlı bir insan değilim. Ya da heyecanlıyım. Bilmiyorum. Zoktay'ın güveni kolay kırılıp zor geri geliyor.
Doğru. Ama hani elli elli doğru. Kolay kırılır, bir daha da geri gelmez. <laughs>
Bence Sueda'm aslında Türk kahvesi sevmiyor ama Zoktay'ın zoruyla ona eşlik ediyor. Şuna bir açıklık getirelim. Zoktay'ın zoruyla değil.
İlaçlar değil mi?
Ben aslında Zeynep seviyor diye ben de artık seviyorum.
Bence ilişkilerinde kıskanç biri değilsin. Sueda da tam tersi.
Um,
Ben biraz kıskanç biriyim.
Ben de tam tersi bu arada. Çok rahat bir insanım. Gerekiyorsa eski sevgilisiyle de buluşsun.
Biraz kıskanılır. Biraz.
Ama <laughs>
Kalbime ince.
ama hayır, mesela arkadaş olaraktan kıskanmam.
Yemek konusunda Sueda daha iyidir.
Yemekte ne var? Anne ben patatesli börek istiyorum.
Ya ben çok kötüyüm.
Yemek yemek konusunda mı yani?
Yemek yapma konusunda ben çok kötüyüm yani.
Bence Zoktay geceleri şarkı açıp ağlıyor.
Gecelere şarkı marka açmam. Geceleri Royal Match'imi oynayarak <laughs> uyurum.
<laughs> Bence Zoktay birine kolay kolay seni seviyorum diyemiyor.
Yo, isteyince söylerim ama çok sık söylemem yani sevgi cümleleri.
Niye sonuç olarak?
Seni çok seviyorum.
You are my destiny.
<laughs> Seda'nın günlük hayatta çok panik yapan biri olmadığını, sakin ve rahat biri olduğunu düşünüyorum. Tam tersi.
Bilmem, çok panik görmüyorum seni. Ama duygusal şeylerde mesela çok şey tepki veriyorsun. Bir, bir şey oluyor. Sueda böyle <laughs> Direkt başlıyor.
<laughs>
Ben yarılıyorum ama niye biliyor musunuz? Bir anda. Bir anda ağlamaya başlayamazsın ki. Biraz hani suratı düşer. Biraz bozulur. Yavaş yavaş gözleri dolar.
Ben öyle drama queenliklere gelemiyorum. Hep öyle.
<laughs> Ama hayır öyle de değil. Bir gözünün dolmasına fırsat vermiyorsun ki. Direkt böyle söyle. Bence Sueda daha çok vanilyamsı, Zoktay odunsu parfüm kullanıyordur. Böyle biraz kimyasal yoğun kokuları sürekli solumak beni tıkıyor çünkü biraz şey astım başlangıcı mı denir ona? Hafif düzeyde.
Astımım var demiştin bize.
Astımım var deyince şimdi astımım şöyle var. Düşük düzeyde var. Başlangıç seviye. <laughs> Beginner. <laughs> Bence Zoktay temas sevmiyordur. Sevdiğim insanların, yakın olduğum insanların temas etmesiyle alakalı hiçbir problemim yok. Hatta onu sarılmayı, öpmeyi vesaire.
Çok teşekkür ederiz sorularınız için.
O zaman Email King.
E-mail Kinga.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim.